Herkese merhaba. Eyüpspor Fenerbahçe maç sonuyla karşınızdayım. Öncelikle üzgünüm ama maalesef belli bir şey var. Benim Ali Koç videosunda dediğim şey maalesef gerçekleşmek üzere. Fenerbahçe'nin başkanının üzerinde bu kadar birikmişlik baskı varken yeni sistem, yeni hoca, yeni oyuncularla devam etmesi saçmaydı. O saçmalığa bulaştılar. Fenerbahçe'nin seçimi Fenerbahçe'ye çok zarar verdi. Ben kitabın ortasından kaç konuşuyorum. Aynı şeyleri Aziz Yıldırım başkanımız da yaşayacaktı. Mourinho öyle o da çalışmış olsaydı. Çünkü yeni bir sistem, yeni hoca ama Ali Koç'tan kurtulmuşluğun verdiği rahatlıkla bir sene rahat geçerdi. Ama gene sancılı olacaktı. Maça gelirsek maç başlangıç kadrosu ziyadesiyle yanlıştı. Tekavüt Eyüpspor'a karşı Caner kanadını hiç zorlayamadık. Maximen'le başlamamız lazımdı. Robin Yalçın ve Halil Akpınar kanadını zorlayabilirdik Maximen'le başlasaydık ama eski geçen sene Nazire yapar gibi İsmail Kartal'ın oynattığı sistemle başladık ama ne İsmail Kartal yok ne de futbolcular, eski futbolcular. Kostić bir Ferdi değil, Ferdi'nin özelliklerine sahip Levent Mercan vardı. Onu da kullanmadık. Buna rağmen Kostić asistini yaptı. Hakem kararlarına da geleceğim, merak etmeyin. Ama dediğim gibi Fenerbahçe'nin en temel hatası, Ali Koç açısından söylüyorum, kendisine karşı bu kadar birikmişlik varken milletin gazına gelip işleyen sistemi bozması oldu. Bunu, bu da kendisini de yiyecek. Maalesef haberi yok. Ali Koç'u bıraktığında dönemini özetleyecek olursam tek bir şey diyeceğim. Taraftarın lafıyla hareket etti. Kendi kararını bir türlü alamayan başkan oldu. Dediğim gibi açık konuşuyorum bu konuda.
Ben Ali Koç olacağım. Bana karşı bu kadar birikmişlik olacak. Yaşanan en, en ufak puan kaybında istifa sesleri yükselecek. Bunun bilincinde seçimi kazandığımı düşünürsek ben olsam kaybetmek pahasına İsmail Kartal'la oturan sistemi devam ettirirdim. Çünkü ikinci senesine başlayacağı için sistemi pek sarsılmayacak. Belki Levent'i de kullanacağı için Ferdi ile yarattığın efektifliği yaratacaksın. Ama dediğim gibi çok yanlış tercih yaptı. Bu tercihlerinin sonucu da istifa seslerini maalesef duyacak. Hani kendim ettim, kendim buldum diye bir türkü var ya, o hesap. Hiç kendine kızmasın. Taraftarına kızmasın. Kendi etti, kendi buldu. Maça gelecek olursam dediğim gibi hareketli az bir şekilde maça başladık. Kostić, Tadić ikilisi, Ferdi Tadić uyumu çıkmadı. Ona rağmen dediğim gibi Kostić asistini yaptı. Dediğim gibi Maximen'le başlamamız gerekiyordu. Eyüpspor'un tekavüt yaşlı beklerini Maximin zorlayabilirdi. İkinci yarıda girdi ne yaptı diyeceksiniz. Diyeceksinizdir, onları duyar gibiyim ama birinci yarıda Maximin'in başlaması gerekiyordu. Caner'in, Robin Yalçın'ın yaşlılığını kullanamadık. Arda Hoca da akıllılık etti. İkinci yarıda Caner'i çıkardı. Umut Meraş gibi daha genç, daha dinamik adamı aldı. Onu, onu bile zorladı. Sağdan soldan. İki bekini de değiştirdi. Ama demem o ki Fenerbahçe'nin maç oyun planı ziyadesiyle yanlıştı. Nitekim topa ne hakim olabildik, ne şey olabildik. Bir de stoper konusuna gelecek olursam benim X hesabımda paylaştığım uyumsuz stoper ikilileri vardı. Uyumluda ne? En son uyumsuzlara karşı. Çağlar, Djiku uyumsuz stoper. Hele ilk otuz dakika bizi Caner ve Thiam üzerinden felaket işlediler. Osayi de İrfan da tutuktu ama stoper bazında gelecek olursam bizi felaket işlediler.
Çağlar da Djiku, Djiku da havadan Thiam'a fiziksel üstünlük kuramadılar. Her topu indirdi, dağıttı. İkinci topları aldı, bizi çok zorladılar. Son anda müdahalelerle farkın açılmasını önledik. Ama şanslı biçimde ilk yarıya bir bir girdik. İkinci yarıya gelecek olursam Osayi'nin net penaltısı var. Tadic'in de var ama burada söyleyeceğim bir şey var. Fenerbahçeli futbolcular kendisine yapılan penaltılarda neden itiraz etmiyor? Hiç anlamıyorum. Galatasaraylı futbolcuları o konuda takdir ediyorum. Hakemin dikkatini çekene kadar yerden kalkmıyorlar. Ama demem o ki saha içinde kalayım belli bir süre. Fred de kötüydü. İlk yarıda hızlı hücumlara sebebiyet veren üç tane canlı top kaybı yaptı. Rakip değerlendiremedi ya da son anda araya girildi. Hocanın değişiklik hamleleri de yanlıştı. Herkes Szymański hücumda kötü diyorlar. Evet ama çift forvete döneceksem Fred bu kadar kötü haldeyken çıkaracağım oyuncu Fred olmazdı. Hatırlıyorsunuz Fenerbahçe'nin son maçlarda çift forvete döndüğünde Szymański Amrabat ikilisiyle dönüyordu. Enerji merkezi yoğun olduğu için dönen topları alabiliyordu. Ama Fred Amrabat olunca Fred'in de geçen, geçen seneki halinden eser olmadığı için orta sahada topları toplayamadı. Hep, hep araya girdi Eyüpsporlar ve ata, o, o, olası atak devamlılığını kestiler. Hocanın da değişiklikleri yanlıştı. Yanlış biçimde çift forvete döndü. Burada Samet'e de geleyim. Ben Samet'in Becao'nun ikamesi olan tek stoper olduğunu düşünüyorum. Hava toplarından müthiş zafiyet vardı. Evet, Bilbao maçında saçma sapan pas attı ama hava toplarında forvetlere uygulanacak sertlikte Becao Djiku sınıfta kaldılar. Özellikle ilk kırk dakikada. Caner'in her topunda yüreğim ağzımda seyrettim ama burada en başına geliyorum. Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin en temel hatası Ali Bey'in kendisine kadar karşı bu kadar birikmişlik varken İsmail Kartal'ı devam kararı almaması, Seçimi kaybederim diye korkması. Et abi et. Kaybet. A- aynı sıkıntıları rakibin de yaşayacaktı. Diğer başkan adayı da yaşayacaktı. Onun da kararı yanlıştı. Yanlıştı abi. Yanlıştı abi. Bir insanın mazisine baka, bakılarak alınmaz. Ben, ben de eleştiri, eleştiri alacağım kesin biliyorum. Hakem konusuna geleyim. Bence bizim ilk yediğimiz golde offside var. Onu veremedi. O yüzden o yüzden İrfan Can'ın bence bana göre dirsek gelen pozisyonunda veremedi. O hata birbirini götürdü. Normalde sıfır sıfır devam ediyor olabilirdi. Ha, attığımız golde atak fazı bitip yeni bir pozisyondan geldiği için Batshuayi'nin offside olan golünde nasıl taca çıktığı için yeni atak başlangıcı sayıldığı için iptal edilmediyse Fenerbahçe'nin golü de öyle iptal edilmedi. Ama demem o ki Osayi'nin, Tadic'in öyle penaltıları var ki bizim futbolcularda itiraz etme gibi bir şey yok. Mert Hakan kulübede olmadığı sürece bak di, önemli bir şeye dikkat çekiyorum. Mert Hakan kulübede olmadığı sürece biz hakemi VAR'a getiremiyoruz. Bu çok komik bir durum. Hakem Mert Hakan kulübede yer almadığı sürece biz kendimize olan penaltılarda hakemi VAR'a getirtemiyoruz. Çocuk tek başına yırtılıyor ya. Abi yat. Ah de, uh de. Gerekirse itiraz et, sarı kart götür. Yedi kişi mi bırakacaksın lan? Galatasaraylılar bu konuda hakkını sonuna kadar savunuyor futbolcuları saha içinde. Bizimkiler iki itiraz tamam. İki itiraz tamam, oyna devam. Ama demem o ki Fenerbahçe sezon başı almadı ya, a, aldığı kararın ceremesini çekiyor, özellikle başkan özelinde. Ben bunu dedim. Ben bunu demeye devam edeceğim. Bana karşı bu kadar birikmişlik olacak. İsti, en ufak bir kayıpta istifa denecek. Ben sistemi bozar mıyım? Bozar mısınız siz sistemi? Bunu izleyecek takipçilerime de soruyorum. Size karşı bu kadar altı yıllık birikmişlik olacak. Siz Yeni bir sistem, yeni hocayla siz seçime mi girersiniz? Ya da kaybetmeyi göze alıp daha az sarsılma yaşayacağı belli bir oyunu geçen sene de oynattığı için onun üstüne koyacak bir hocayla mı seçime girersiniz? Bunun cevabını lütfen yazınız. Bazı futbolcuların neden gönder neden gönderildiğine de alakalı bir şey demek isterim. Cengiz'in halini gördünüz. Abi kendi için çabalayan Emre Mor'u tutmak varken Cengiz'i tutmak nedir? Nedir bu Emre Mor'dan, Emre Mor'dan vazgeçip Cengiz'i kadroda durun, kadroda bulundurmak? Bu rezaleti bana açıklayacak biri var mı? Emre Mor Volkan'la çalıştıktan sonra kendi kıymetinin farkına vardı. İster inanın ister inanmayın. Onun artık kafada futbolu, futbolunu, futbolu, futbolu kafasını futbola vermiyor klişesi artık Emre Mor için gerçek değil. Volkan Demirel Hoca ile bir sene çalıştıktan sonra bunu kendi kıymetinin farkına vardı. Pas tercihlerinde bazen yanlışlık var ama kendisini var etmek için çalıyor, çalışıyor, çabalıyor. Biz bunu bilerek iki senede bizde olan birini nasıl Cengiz Ünder'e te- tercih etmedik? Yani nasıl? Cengiz Ünder'in kendine kendine ayırıyor, kendine kıymet vermiyor. Çabalayan Emre Mor'u Eyüpspor'a kiraladık. Yani bu bu nasıl bu nasıl transfer yanlışıdır? Ufak ufaktan başlıyorum. Sen Levent'i niye kullanmazsın hocam? Ferdi'nin oyuncu özelliklerine haiz elindeki tek bek. Kostiç'le o iki ikili oyunları yaşından dolayı çok yapamazsın ama buna rağmen kendi mevkisi olmamasına rağmen bir puanı kurtardı. Allah razı olsun ama benimle nazarımda Kostić sol öndür. Açık söyleyeyim. Ama dediğim gibi Fenerbahçe'nin hatayı baştan yaptı. Bunun, bunun ceremesini de çekecek. Kendi kararınla öleceksin. Bu gerçek, bu, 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 bu bir gerçektir.
Büyüye kapılmayacaksın. Ali Koç açısından konuşuyorum, yanlış anlamayın. Aziz Yıldırım'la da dediğim gibi Ali Koç'tan kurtulmanın vermiş olduğu rahatlamayla bir sene rahat geçebilirdi. Onun açısından da yanlıştı. Bakalım şimdi ne olacak? Muhtemelen Talisca gelecek ama gerekli olan Talisca mı? Başka bir şey mi? El Nesiri'nin golünün güzelliğini konuşamıyoruz mesela. Hakem konusuna da gelirsek orada da Ali Bey baştan hatayı yaptı. Geçen seneki yabancı Ocak'tan sonra gelen yabancı varışını devam ettirmeyerek, orada da ısrar etmeyerek yanlış bir yol izledi. Hakem yönetiminde, saha içi hakem yönetiminde aşırı kusur bulmasam da var, var, var rezaletti. Var hala rezalet. Yabancı var getirmemekle getirmeye yabancı var getirme yabancı varın devamını sağlamamakla Ali Koç bir hata daha yaptı. Bunun ceremesini çekiyoruz. Bundan sonra Fenerbahçe'nin gidişatı ne olur bilmem ama kaos dolu günler bizi bekliyor. Başta söylediklerimi tekrar etmeyeceğim. Fazla değişiklik, köklü değişiklik yaparsan sarsıcı bir dönem geçirmenden daha doğal bir şey yok. Bunların olacağını ben yazın biliyordum ama yüksek sesle dile getirdiğinizde linçlendiğiniz için sessiz kalmayı seçtim. Keşke Ali Bey'in yanında zeki, onu doğru yönlendirebilecek danışmanlar olsaydı. Ama yok, maalesef Fenerbahçe'nin geçen seneki kadrosundan bir tek Ferdi gitmesine rağmen farklı oyun tipinde oyun oynatan hoca getirdiğin için oyunda büyük sarsılmalar oldu. Çok fazla puan kaybı yaşadın. Şu anki durumunun müsebbibi başta alınamayan cesurca karar bence. Bundan sonra ne olur bilinmez ama kongre olur mu derseniz ben olacağını zannetmiyorum.
Stat sponsorluğuyla alakalı görüşmeler belli bir aşamaya gelmişken kongre kararı alınmaz. Bunlar bence boş iş diyeceğim ama yanlış anlamayın. Aziz Yıldırım'a bile son dört senesinde istifa dendi. Karşısına büyük bir, onu yenebilecek bir aday çıktığı için seçimi kaybetti. Standart ortalama bir aday çıksaydı iki bin on sekizdeki berbat duruma rağmen yine Aziz Yıldırım kazanacaktı. Bu sarı kuvvetli bir aday çıkmadığı sürece Ali Koç dönemi devam eder. Dediğim gibi ben de kongre kararı alacağını düşünmüyorum. Alırsa sürpriz olur. Neyse, sevgiler, saygılar. Ba- başta veremediğin kararların sonuçlarını yaşıyoruz hep birlikte. Sevgiler.